Herkese merhabalar sevgili dostlar. 16 Mayıs Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara ve Kocaeli tahminleri yayınımızdadır. Kanalımızda mevcuttur. Onları seyredebilirsiniz. Arkadaşlar Adana'da bizleri 9 koşu bekliyor. Kocaeli'de 9 ve Ankara'da 10 var yarışlar. Bunu söyleyelim. Şimdi Adana tahminlerine geçiyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diye de hatırlatmış olayım. İlk yarış Maiden 2 yaşlı İngilizler. 1100 metrede çim pistte başlıyoruz arkadaşlar tahminleri. 8 safkan izleyeceğiz. Bu koşuda arkadaşlar start alacak isimlerde 2 numara King Mbappe bu koşu için favori göstereceğimiz safkandır. 9 gün evvel 5. olan, bir önceki yarışı 3. olan bir safkan. 2 yarışta çim pistte koşmasıyla birlikte burada haliyle bizim için favori isim olarak da gözüküyor. Tek bırakmayı önermiyorum. Burada özellikle Nizamettin Demir'in bineceği safkan You Can Tourist Mi 4 numara, 8 gün evvel ikinci olan ve 2 yarışta ikinci gelen bir safkan. Açıkçası bu safkan arkadaşlar şans verebilmemiz gerektiği kanaatindeyim burada. Bu ismi de ilave edip buraya 2-4 şeklinde 2 safkanla geçmenizi öneriyorum. Tabi burada 1 numara ve 3 numaranın da daha evvel tabelalar yapmış olması vesaire etkili olabilirler yarış esnasında ama biz daha çok 2 ve 4'ün ön planda olmasını beklediğimiz için 2-4 şeklinde 2 safkanla geçmeyi uygun gördük. İkinci koşuya gelelim. 7 safkan şart 3 3 yaşlı Araplar 1100 metre çim pist yarışı arkadaşlar. 3 safkanın burada daha evvelden galibiyeti var. Diğer safkanların ise bulunmamakta. Biz burada garantiye almak isteyenler için 1-2-3 diyeceğiz direkt. Ser Şövalye 1 numara, 2 numara Mamachita Bonita ve 3 numara Siloti arkadaşlar bu koşuda. Bu 3 safkanı yazıp garantiye gidebiliriz. 3 safkanda bir yarış çim pistte kazandığı için diyoruz. 1-2-3 ikinci koşudaki önerimizdir. Üçüncü koşu meydan 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 8 safkan start alacak. Bu 8 safkan içerisinde arkadaşlar bizim sizlere önereceğimiz safkan 9 gün evvel ikinci olan bir isim Mehmet Salih Çelik'le 2 numara King Samet'tir. Burada King Samet'i sizlere arkadaşlar tek olarak veriyoruz. İkincilik için birazcık kestirmek zor ama hani son yarış çim pistte dördüncülüğünü gördüğümüz için Nizamettin Demir'le 5 numara Oğuz Kağan'a burada ikincilik şansı verebiliriz. 2 arkası 5 oynanabilir. Sıralı ikili isteyenler için. Tabi burada hiç start almamış birçok isim olduğundan ötürü onları tahmin etmek biraz zor oluyor. Ama birincilik için 2 numara King Samet'in kazanmasını bekliyoruz diyebiliriz arkadaşlar bu koşuda. Şöyle yine de sizlere bir idmanları gösterelim. Bakın King Samet ne kadar formda zaten belli oluyor. 639.70'te gelmiş vaziyette bu safkan diyebiliriz arkadaşlar bu şekilde. Evet, gelelim bir sonraki koşu, dördüncü koşu. Şart 5 bir yarış, 4 yukarı İngilizler 2000 metrede arkadaşlar çim pistte izleyeceğiz bu koşuda safkanları.
9 safkan bulunacak bu koşuda. Bu 9 safkan isimlerine baktığımızda bizim favori göstereceğimiz isim size arkadaşlar 5 numara Victory Weapon olacak. İkinci altılı da bu arada bu ayakta başlıyor. Onu da belirtmiş olayım. Biliniz diye söylüyorum. 5 numara Victory Weapon arkadaşlar favorimizdir. Ahmet Çelik'le izleyeceğiz. 14 gün evvel 3. oldu bu safkan. Daha evvel de bir 4.lüğü vardı. Yanına Lady Sephora 3 numarayı öneriyoruz. 17 gün evvel 3. olan, bir önceki yarışında 1. bir önceki yarışında 2. olan bir safkan. Son 6 yarışında, her ne kadar bunun 3 tanesi yalnızca bu yıl olsa da son 6 yarışında toplam 3 tane galibiyet elde etmiş bir isimden bahsediyoruz Lady Sephora'dan. 5'in arkasında 3'ü yazdık. Daha sonra arkadaşlar burada Ali Kaçmaz'la 2 numara King Fury ve Mehmet Salih Çelik'le 1 numara Speed Blue ilave edilebilir. Yazmak zorunda değilsiniz ama ilave edilebilir olarak belirtmem gerekiyor. 5-3 yeterlidir. 2 ve 1'i isteyenler ilave edebilirler. Gelelim 5. koşuya arkadaşlar. 17 handikap bir yarış. 4 yukarı Arap atlarını 2000 metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. 10 tane safkan var. 2 farklı ekürü var. Hatta ekürlerden bir tanesi 3 safkandan oluşuyor. Böyle bir yarış bizleri bekliyor. Bizim bu koşuda arkadaşlar size favori olarak göstereceğimiz safkan 1 numara Ülgen Bey. Ekürisi 9 numara Arapoviç ile birlikte start alıyor. İkisinin de galibiyet şansı bulunmaktadır. Burada Ülgen Bey tabii ki daha avantajlı durumda diyebiliriz genel itibariyle grubun içerisinde baktığımızda arkadaşlar. Biz burada Ülgen Bey'in ekürisiyle birlikte de iyi bir taktik yarışıyla bu işi çözebileceği kanaatinde olduğumuz için 1 numara Ülgen Bey'i sizlere tek vermeyi uygun buluyoruz arkadaşlar. Burada tabii rakip olabilecek başka safkanlar kimler var derseniz 2 numara Palas Ali, 3 numara Tatmar Bey ve diğer ekürüden belki bir şeyler çıkarsa hani olabilir. Ama biz burada sıralı ikili için en muhtemelin 2 numara Palas Ali ve 3 numara Tatmar Bey'den birisinin olabileceğini düşündüğümüzden dolayı bir arkası 2-3 şeklinde de bir sıralı ikili önerimiz de bulunmakta arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hani isterseniz bir sıralı ikili olarak da böyle bir denemede de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şayet yazmak isterseniz bu bir seçenek olarak gözüküyor diyebiliriz. Evet, gelelim 6. koşuya arkadaşlar. 6. koşuda bizleri bekleyecek olan bir koşu, önemli bir koşu. Adana Jandarma koşusu arkadaşlar. Kısa vade 8 bir yarış. 3 yaşlı İngilizleri 2000 metrede çim pistte arkadaşlar seyredeceğiz. Evet, bu koşu için söyleyeceğimiz en önemli şey şu anda bu 10 safkan içerisinde arkadaşlar 2 numaralı safkan Ahmet Çelik'le Head Worker'ın favori olduğudur. Herhalde burada başka bir safkanı yazmazsınız diye düşünüyorum. Belki özellikle çok beğendiğiniz bir isim varsa tercih edenleriniz olabilir ama biz burada 2 numarayı tek geçmenizi arkadaşlar sizlere öneriyoruz. Bu koşu baktığımızda 6. koşu 2 altılıyı da kapsayan bir ayak. Biz burada açıkçası bu atın tek atılması halinde 2 altılıda da tekimiz bulunacağı için bize bir rahatlama sağlayacak kanaatindeyiz arkadaşlar. Bilmiyorum aynı görüşte olur musunuz ama ben böyle düşünüyorum. 2 numara Headworker'ın arkadaşlar tek atılması gerektiği kanaatindeyim.
Burada sıralı ikiliyi kestirmek çok zor ama belki hani gelirse 1 numara Geloglim'in ikincilik için şansı çok yüksek. İki arkası bir oynanması burada en mantıklı seçenektir sıralı ikili için diye düşünüyorum. Altılı ganyan içisi 2 numara Headworker'ı tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 7. koşuya. 17 handikap, 4 yukarı İngilizler, 1300 çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak olan 8 adet safkan bulunmakta. Burada iki kez ikinci gelmiş bir isim Ahmet Çelik'te 3 numara John Baleykorn'la başlıyorum. Bu safkana ilave olarak 2 numara King Falcon'u düşündük. 16 gün evvel 6. olan bir isim, bir önceki yarışını kazanmıştı. King Falcon da burada kaliteli safkanlardan birisi. Stark'ı düşünmüyorum. Yüksek kiloda şansı zor olacaktır. Kısa mesafede iyi bir çıkış yapamadığı takdirde şansı daha da zorlaşır hatta. Burada sürpriz gelebilecek bir isim olarak Emrah Sincan'la Lion Child 6 numarayı deneyebiliriz arkadaşlar. 21 gün evvel koşup kazanan bir isim. Baktığımızda arkadaşlar bizim buradaki tercihimiz böyle bir durumda 2-3-6 şeklinde 3 safkanlı bir oyun olacaktır. Bu 3 safkanın haricinde de tabii ki değerlendirilebilecek isimler bulunmakta gözüküyor. Ama biz diğer safkanların şansını çok az gördüğümüz için yazmadık. Bir tek burada işte 1 numara Stark birazcık soru işareti ama dediğim gibi kilosu yüksek olduğu için daha az olarak görüyoruz şansını. 3-2-6 şeklinde bir sıralamayla 3 safkanlı bir oyun önerimiz bulunmakta. Gelelim 8. koşuya arkadaşlar. Saat 8'de koşulacak 16 handikap bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte izleyeceğiz. 1400 metrede 8 safkan start alıyor arkadaşlar bu yarışta. Bizim burada beklediğimiz isim Mehmet Salih Çelik'le birlikte Rüzgar Uğur 5 numara. 12 gün evvel 4. olan, bir önceki yarışı 2. gelen bir safkan. 1.27.56'lık bu pistte daha evvel elde edilmiş bir derecesi var. Çok düşük bir kiloda start alıyor olmanın verdiği bir avantajı yaşayacaktır. Burada risk alıp tek atmak isteyenler varsa alternatif tek olarak 5 numara Rüzgar Uğur'u değerlendirebilirsiniz. Fakat tabii ki burada alternatif tek dediğimiz için bizim size önereceğimiz başka safkanlar da var. Kimdir bunlar? Bir hafta evvel 3. olan bir isim Fesih Çetinbaş'ta 1 numara Atlıkaya. Ve beraberinde yine burada arkadaşlar bir diğer isim önerebileceğimiz safkan konumunda olan size verebileceğimiz bir diğer isim olarak arkadaşlar burada. Yine bu mesafede etkili yarışlar koşmuş bir safkan Sabırhan 2 numara. Yani anlayacağınız üzere 5 numara favorimiz, 1 ve 2'de ilave seçeneğimiz olarak gözüküyor arkadaşlar bu koşu için. Bu mesafedeki etkinliklerini merkeze aldığımızda bunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Baba Hamdi'den de bir şeyler izleyebiliriz bu arada. Hani öyle bir düşünceniz varsa şayet Baba Hamdi'yi de deneyebilirsiniz. Yani 5 numara Rüzgar Uğur merkeze alın. İlk o atı yazın. Daha sonrasında artık hangi atları beğeniyorsanız ilave edebileceğiniz bir koşu olduğu kanaatindeyiz bu yarış için.
9. koşuya gelelim. Çim pistte 1200 metrede bir yarış. Şart 4 bir yarış olacak. 4 yukarı Arap atlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda start alacak 12 adet safkan bulunmakta. Bu 12 safkan içerisinde arkadaşlar bizim favorimiz 24 gün evvel koşup kazanan bir isim. 5 numara Yiğit Batuhan. Bu koşu için arkadaşlar size favori göstereceğimiz safkandır. Yanına 2 numara Güven Ağa diyeceğim. 4 numara Bertan diyeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki favorimiz 5 numara. Tekrardan belirtiyorum. 5, 2, 4 şeklinde başlıyoruz. Bu 3 safkanı herkes yazsın. Daha fazla at yazacaklar. Velat Demir'le 9 numara Ulu Batur'u önereceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra 1 numara Fesih Çetinbaş'la bilir kişiyi önereceğiz. Yani anlayacağınız üzere burada en fazla 5 ata kadar yolumuz var. Ama 3 atlı bir oyunla da geçebileceğimizi belirtmek istiyoruz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videolar yayındadır. İzlemek isteyenler Ankara ve Kocaeli tahminlerini de izleyebilirler diyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.